Evet arkadaşlar, ikinci videomuza geldik. Arkadaşlar, şu konulara çok dikkat edin. Bunlar Amerika'da en çok dolandırıcılık yapılan durumlar. Ev kiralama, hesap kiralama ve araç kiralama. Ev kiralarken evi görmeden, o kişinin ev sahibi olduğunu anlamadan asla para göndermeyin. Kapora isteyenlerin çoğu parayı alıp kayboluyorlar. Hesap işinde mutlaka yüz yüze görüşün. Görüşemiyorsanız uyanık olun. Çünkü parayı alıp gene kayboluyorlar. Bu çok kişinin başına geldi. Ayrıca önce hesaba kendi banka hesabınızı ekleyin. Bunu mutlaka o kişiyle konuşun. Ekleyemiyorsanız mümkün olduğunca kiralama yapmamaya çalışın. Araç kiralarkense sigorta dahil fiyat alın. Çünkü teslim alırken insurance belgesini görmediğiniz sürece eğer kaza yaparsanız bu sefer insurance kazanızı karşılamayacak ve sizin başınıza çok büyük dertler açılacak. Kısacası kimseye güvenmeyin, acele etmeyin ve paranızı kaptırmayın.